Başkanı Kani Beko'yu arayıp geçmiş olsun dileğini iletti. Bu önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DİSK Başkanı Kani Beko'yu arayıp hem taziye belirtmesi hem de geçmiş olsun demesi önemli bir adım. Kürşat Bey'e dönmek istiyorum. Kürşat Bey, şimdi Devlet Bahçeli kabul etmeyecek Ahmet Davutoğlu'nu. Ahmet Davutoğlu, Başbakan Davutoğlu, CHP lideri Kılıçdaroğlu ile görüşecekti ve MHP lideri Devlet Bahçeli ile görüşecekti. Kılıçdaroğlu kabul etti. Yarın bu görüşme gerçekleşecek. Bahçeli ise reddetti. Neden reddetmiş olabilir? Yani neden tırnak içinde milletçe birlik ve beraberliğe bu kadar ihtiyacımız olan falan bir günde niye böyle bir şey oldu?
Ahmet Hakan, öncelikle ben bir kez daha size geçmiş olsun dileyerek başlamak istiyorum. Çabuk döndünüz, iyi de ettiniz ekranlara. Tabii bunu cevabını en iyi Sayın Bahçeli ve yetkililer verebilir. Ancak ben sizin gibi merak ettim ve reklam arasında üst düzey bir yetkiliyle görüşme fırsatım oldu. İsmini açıklamayacağım ama tabii o da kendi görüşünü, yani yorumunu katarak bana ifade etti. Sayın Bahçeli'nin görüşünü değil. Söylediği şuydu. Özellikle Suruç katliamıyla ilgili yapılan, yani Sayın Başbakan'ın yaptığı açıklamadaki tutarsızlığa vurgu yaptı. Yani ölmüş birisini hukuka teslim etmek kavramı, yaklaşımı bizim diyor öteden beri teröre bakış açısıyla AK Parti hükümetlerinin terörizmi bu noktaya getirmeleriyle alakalı uyarılarımızı dikkate almadıklarını gösteren bir durumdur. Bu bir ezber tekrarına dönüşmesini istemeyiz ve böyle bir anlayışta nasıl yol alabiliriz ki görüştüğümüz zaman gibi bir bana kendi yorumunu ifade etti bu üst düzey yetkili. Sanıyorum önümüzdeki dakikalarda veya ertesi gün, yarın MHP yetkilileri tarafından bu yönde daha açıklayıcı bir yaklaşım biçimize getirilecektir. Tabii ki ben de siyasetçilerin diline çok dikkat etmesi gerektiğine inanıyorum. Ve şunu ifade etmek lazım. Günümüzde artık geçmişte olduğu gibi doğal risk alanlarıyla değil, insan eliyle üretilmiş risk alanlarıyla, tehdit alanlarıyla mücadele ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de terörizmdir. Dolayısıyla terörizmi başlatan da onun etkilediği de insan faktörüdür. Bu bakımdan terör benim canımı yaktı, kınayım, lanetleyim derken başkasının canını yaktığı zaman bundan imtina etmek son derece yanlış bir yaklaşımdır. Bu ne bilimsel açıdan açıklanabilir ne de hangi ülkeyi ya da milleti tartışıyorsak onun birlik beraberlik açısından da doğru olmayacaktır. Şimdi burada şunu ifade etmek lazım. Saldırının Neden yapıldığı ve en önemlisi seçim sürecine giderken tabii siz bizi bir çerçeve içerisinde sınırladınız ama milletimiz şu anda, vatandaşlarımız bunu yoğun